Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ruhi Karaca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün de soğuk bir günde akşamı yaptık. Artık hayvanlarımızın yemlerini vereceğiz. Ee, şimdi buraya sabahtan saman ıslamıştım ben. İçine de buğday kepeği attım. Şimdi bunu karıştıracağız. Ee, üstüne de arpa ezmesi atıyoruz. Bunu döktükten sonra inşallah videomu beğenirsiniz. Bugün de böyle bir video olsun dedim. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olma, olursanız da mutlu olurum. Haydi şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu böyle güzelce karıştırmalıyız ki her tarafına eşit miktarda buğday kepeği eşit düşmesi gerekiyor. Ne oluyor lan? Hey hey! Yoksa kimi tarafı samanlı kalır, kimi tarafını kepek fazla gider. Onun için güzelce karıştırmamız gerekiyor. Samanı sabahtan ısıyoruz, akşama kadar güzelce kabarıyor, yumuşuyor. Yoksa saman ıslamadığı zaman da olmuyor zaten. Malama diyoruz buna biz. Şimdi vereceğiz. Sıvaklarını dökeceğiz. Bunun yine seslerini duyuyorsunuz sabırsızlanıyor. Bir an önce bizim aşımızı verin, yemeğimizi verin diye. Çuval malama kaldı. İki teneke de arpa dökeceğiz üzerine. Şöyle bakın. İnce ince saman içine kepek attık. Şunları dökelim bakalım bir üstüne de. Arpayı dökeriz. Bayrağı çıkmasana ot da veririz de bayrağı çıktıkları için. Akşam sabah böyle malama veririz. Üstlerine arpa döküyoruz. Yetiyor yani bayrağı çıkmadığı zaman. Öğlenleri de buğday balyası falan veriyoruz, ot balyası var. Aşağı yukarı doksan hayvan falan yiyecek bunları. Çünkü böyle oldu mu hayvan daha üstünün arpasını sonra malamasını yiyor. Öbür türlü bir iki sefer denedim öyle, böyle daha hoşuma gitti.
Şimdi belki bu iki teneke yem bu doksan hayvana az gelir diyen olur ama sabah da veriyoruz iki teneke. Daha bunlar bir doldurmalar için yanlış olmasın. Ee, yetiyor yani bunlara. Bayıra gittikleri için. İçlerinde bir karışım olduğu için. Artık hayvanları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvanlara yemlerimizi verdik. Şimdi hayvanları çıkarmaya gidiyoruz. İnşallah haftadan bir satın aldım. Hadi bakalım, afiyet olsun akşam yemeğiniz. Yiyin yatın yediğiniz sıcacık. Arkadaşlar bugün de bir böyle video olsun dedim. İnşallah beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Anında yayınladığım videolardan haberdar olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.